Gördüğümüz bir dönemin Bektaşi yani Yesevi geleneği diyebiliriz. Bir zatın kabir taşı bu. Taşı işte yeşile boyayınca görüyorsunuz ki o 500 yıllık o taş artık iyice kendini kaybettirmeye yüzlüyor. Yani aslında boya hiçbir zaman mezar taşı için çözüm değildir. Yani mezar taşları boyanmamalıdır. Sadece ehli tarafından o varaklama sistemiyle yapılabilir. Varak zarar vermiyor ama bunlar ucuz boyalar. Ucuz boyaları kabirleri gördüğünüz gibi bu hale getiriyor ve artık mezar taşı iyice yazılar silinmeye başlamış. Yani belki 15 sene sonra, 20 sene sonra bu kabir taşını okuyamayacağız ve bir tarih envarteri kaybolacak. Gördüğünüz bir tacı şerif motu, yani bu bir Şeyh Efendi'nin tacı. İşte kaç yüzyıllık sanat eseri bir boya vesilesiyle görüyorsunuz ne hale düşmüş. Yani ve boyalar da iyi olmayınca bu mezar taşına zarar veriyor. Bir sanat eseri şu gördüğünüz. Şu an Göksu'dayız. Göksu Baruthane Parkı'nın oradayız. Burası Nimelceyş Salih Efendi Hazretleri'nin kabri şerifi. İstanbul'un fethine katılmış ünlü komutan Fatih Mehmet Han'ın gözde askerlerinden ve bunlar, bu zat, Salih Efendi gibi zatlar bu topraklar için mücadele vermişler, çaba göstermişler. Ama şu an onların kabri bakımsız durumda. Nasıl diyeceksiniz? Mezar taşlarına boyalar yapılmış ve artık o boyalar mezar taşlarını iyice okunmaz hale getiriyor. Haricinde hazirenin duvarları artık iyice çatlamaya ve kırılmaya başlamış. Demir parmaklıkları hakeza yine paslanmış durumda. Çevre düzenlemesi hiç yok. Yani çöpler var. Akabinde yer duvarları iyice çatlamaya başlamış. Biz İstanbul'un fethine katılmış, bu toprakları bize vatan etmiş Nimel Ceyş'in, ki peygamberin hadisi var biliyorsunuz aleyhissalatü vesselam.
Onlar mutlu ve kutlu askerler. Onlar övgüye mazhar olmuşlar. Bizler onların kabirlerine bir vefa göstermeliyiz. Bu kabri bir önce restorasyona alıp çevre düzenlemesini yapmalıyız. Buradan yetkililere durumu arz ediyorum.